Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Farm kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere tanıttığım bir site vardı. Paramolsun.com. Gayet güzel bir site. Yatırımsız bir şekilde görev yaparak buradan para kazanabiliyoruz. Bence şu an internette bulunan, piyasada bulunan yatırımsız olarak sadece görev yaparak para kazandıran en güvenilir ve en çok kazandıran sitelerden biri. Şimdi gördüğünüz gibi 377 tane görev varmış. Toplamı da 40 liraymış arkadaşlar. Burada nasıl yapıyoruz? Bakın ben de ara sıra girip yapıyorum. Hani çok girmediğim için 11 lira birikmiş. Gerçekten yapsam, girsem buradan aylık 1000-1200 liraya kadar kazanabilirim. Şimdi mesela 40 lira gösteriyor burada 377 görev. 50 tane görev yapın. Düşsün 320'ye. Bir saat sonra girin, tekrar yeni görevler hazırlanmış oluyor. Yani bir sürü bir sürü her gün görev ekleniyor. Her dakika, her saat görev ekliyorlar arkadaşlar. Bunu şöyle yaptılar. Mesela bir ilçenin belediyesini düşünün. Giriyor ilçenin belediyesi, kendi YouTube sayfası var. Mesela Instagram sayfası var. Oraya takipçi attırıyor. Yani artık belediyeler, işte firmalar falan da buraya gelmeye başladı. O yüzden kazanç bayağı bir arttı arkadaşlar. Görevler önceden daha düşüktü. Mesela Instagram görevlerine 1 kuruş veriyorlardı. Şimdi 4 kuruş veriyorlar. Üye olma görevlerine 60 kuruş 1 lira veriyorlar. Minimum çekim 10 lira. 10 liraya ulaştığınızda bakın ben şu an 11 liraya uğraşmışım. Talep et diyorum. Her pazartesi yapılıyor arkadaşlar ödeme. Kendi Papara hesabınızı buraya yazıyorsunuz. 11 lira ödeme talebi oluştur dediğinizde direkt olarak yatırılıyor. Yeni ödeme hesabı ekle diyorsunuz. Bakın sadece Papara'ya ödeme var arkadaşlar. Papara hesaplarına <clears throat> ödeme yapabiliyorsunuz. Şimdi görevlere bakalım. Bir tane yapalım isterseniz. Bir saniye, görev yapmadan önce hesaplara tıklıyorsunuz. Bakın onaylanmış hesaplar. Facebook adresiniz, Telegram, ondan sonra işte Instagram, hepsini buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve onaya gönderiyorsunuz. Belirli kriterleri var. Mesela Instagram'da 50 tane aboneden fazla olacak. İşte Telegram'da yok da Twitter'da falan filan. Onları zaten görürsünüz. Onaya gönderdikten sonra onaylanıyor onlar. Şimdi mesela görevlere bakalım. Instagram'da 5 kuruşluk bir görev var mesela. Takipçi, takip et 5 kuruş. Beğen 3 kuruş. Yorum yap 8 kuruş. Mesela bunları yaptığınız an tak 50 kuruş geldi. Web sitesinde bloga yorum yap. Android'de uygulama indir. İşte bir sürü görev, bakın 42 kuruşluk görev var. 1000 üzeri bir grupta paylaş. Arkadaşlar paylaşın bunu. Ekran görüntüsünü alın, atın. Görev onaylandıktan sonra istemiyorsanız silin yani. Veya abonelikten çıkın. Hiçbir sorun olmuyor. Ben hep öyle yapmıştım. Bu zamana kadar da bir problem olmadı.
Burada Google News üyelikler var mesela. 374 görevin hepsini burada görebilirsiniz. Bakın 10 kuruş olmuş Twitter'da takip et. Bir sürü Twitter takipçi görevi var. Buradan hepsini yapabilirsiniz. Bu referans kasma işleri var ya arkadaşlar. Bakın üye ol kazan diyor. Bakalım görev neymiş? Diyor ki referans koduna şunu yaz. Mesela adam referans kasacak. Buraya koymuş. Mesela bitlo.com'un şeyi vardı biliyorsunuz. 15 TL'lik bir görevi vardı. Mesela onu buraya koy 60 kuruştan belki 100 kişi yapar. 100 kişi yapsa direkt parayı götürmüş oluyorsun. 1,5 milyar kazanıyorsun. Burada 60 lira ödemiş oluyorsun gibi gibi. Buraya görevleri koyabilirsiniz. Birçok kişi yapıyor zaten. Yani böyle de kasılabilir arkadaşlar. Bir tane görev yapalım sizlerle beraber. Mesela ne diyor? Instagram'da takipçi görevi, üstüne tıkladık. Görev adresine git, profili takip et. Göndermeniz gereken kanıtlar, profili takip ettiğine dair kanıt. Şimdi görevi üzerine al diyorsun arkadaşlar. Onayla diyorsun. Şu an görevi biz üstümüze aldık. Evet, görev adresine tıklıyoruz. Tıkladık görev adresine. Bizi şimdi Instagram'a atacak arkadaşlar. Attı Instagram'a. Bir saniye hemen şuradan şeyi bulalım. Görev adresi. Instagram olarak açmıyor galiba. Attı mesela kazino bilmem ne diye bir sayfa. Takip ettik arkadaşlar. Ekran görüntüsünü aldık. Şimdi çıkıyoruz hemen Instagram'dan. Buraya geliyoruz. Kanıt gönder diyor. Hemen ben kanıtı göndereyim. Bir saniye arkadaşlar. Evet, buraya screenshot olarak yükledim gördüğünüz gibi. Yukarıda da kendi Instagram adresim. Kanıtı gönder diyoruz. Şu an kanıt başarıyla gönderildi arkadaşlar. Bir 15-20 dakika içinde onaylıyorlar ve bu 11.61 olan 11.66 oluyor. Yani bu kadar kolay, sürekli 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 bu şekilde görevler yükleniyor. Siteyi kesinlikle test ettim, onayladım arkadaşlar. Ödemelerini de yapıyor. Ben de birkaç defa ödeme almıştım. Evde oturan, boş vakti olanlar için gerçekten harika bir uygulama. Hiçbir şekilde para yatırmıyorsunuz zaten. Nasıl para yatırırsınız? Şu şekilde kendi sosyal medya hesaplarınız vardır. Oraya siz de buradaki insanlar gibi takipçi, abone, izlenme, işte ne kasmak istiyorsanız yorum. Buraya girersiniz, paranızı yatırırsınız. Ondan sonra siz de burada görev açabilirsiniz. Öyle kullanmak isteyen de kullanabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamı için Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir de şeyi de söyleyeyim sizlere. Bakın referans işi de var burada. Ben referans linkimi bırakacağım. Giren olursa şimdiden teşekkür ederim. Şurada Mert Üneler olan yere tıklıyorsun. Referanslarıma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bende 43 tane referans varmış. Yani zaten referanslardan çok fazla gelir gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani çok az veriyor referanslar da. Yine de şuradan kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Belki bir ileride bir şey faydası olur. Yine referans linkimi bırakayım ben. Telegram kanalımın linkini de aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala da abone olursanız sevinirim. İyi günler, görüşmek üzere.